Uyumuşum.
Evet uyudun.
Saat kaç, zaman ne, neredeyiz bir söyle bir dur.
Nazlı bir sakin olur musun?
Annem şimdi odama gelirse sen görürsün sakinliği falan.
Nasıl yani?
Nerede o mendebur?
Hangi mendebur?
Ya hangi mendebur olacak, sarı cadı nerede?
Ha o uyuyor ya aşağıda. Uyuyor ya, sıkıntı yok.
Ya uyuyor mu ya? Kaldım işte burada, gidemeyeceğim.
Şaka şaka, hırçın prenses şaka.
Ben göstereceğim şimdi sana şakayı. Saat kaç ya?
Saat. Vallahi bu küslük güzelmiş ya. Çünkü küslüyken bu kadar oturamıyorduk. Şu an küsüyorsun ve saat 11.
11 mi? Allah yandım ben var ya, annem her seferinde böyle gelir. 12'de kapımıza aile geleneğidir bu. Gelir tut şunu şey yapar. Bize pasta üfletir. Vallahi ayvayı yedim. Ver.
Şu üstünü başını düzeltelim. Hatta bir de...
Fırsatçı.
Yok yok, öyle bir şey yok asla.
Bak şaşkınlığından istifade etme. Mahvederim seni. Neyse gittim ben.
Kıyamadın değil mi?
Kıyamadım. Eşek.
Gerçek misin?
Sence?
Ya bence de değilsin. Ben çok sarhoşum, hayal görüyorum ya.
O zaman hayalim ben.
Tamam, gider misin Selin'in hayali? Benim bu düğmeyi açmam gerekiyor. Açıldı. Ben sana çok aşıktım be. Biz niye böyle olduk? Selin'in hayali. Kimin yüzünden böyle oldu?
Biraz benim, biraz senin yüzünden. Olduk işte.
İnsan bir hayale dokunabilir mi ya? Senin saçların, senin gözlerin, senin gamzelerin. Ben hep senin gamzelerini öpmek istedim biliyor musun? Bir kere öpsem kızar mısın? Sen gerçeksin ya. Senin burada ne işin var ya?
İstemezsen giderim.
Yok yok, hayır hayır. Kal tamam, söylemem kimseye. Bak. <clears throat> Eğer hayal sende gerçek sende sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Doğum günü kutlu olsun.
<laughs> Sersem.
Çok kuru oldu ya, biliyorum.
<laughs> Gel artık yat hadi. <laughs> Hadi.
Ben sana hediye aldım.
Ne aldın?
Ve geceleri bakarsın gökyüzüne. Her şeyin küçük olduğu, gezegenimin nerede olduğunu söyleyemem sana. Belki böylesi daha iyi. Yıldızım herhangi bir yıldız olsun senin için. Böylelikle gökyüzündeki bütün yıldızlara bakmayı seveceksin. Onlar senin hep dostun olacak.
Küçük Prens.
Küçük prens. Şunu açsana şunu.
Benim mi bu?
Hı. Senin, benim, bizim.
İyi uykular uzaydaki çocuk.
Hayaller o zaman. Hala umudum yanımda.
Ne yaptın sen Haluk? Ne
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 12 oldu.
Ve... Sürpriz!
İyi ki doğmuş bizim Selnaz'ım ya.
İyi ki doğmuş.
İyi ki doğmuşuz. İyi ki doğmuş benim ablalarım.
Gördüğünüz gibi kızlar annenin sürprizini esirgemedi yine sizden yalnız.
Ay anne inan ki çok büyük sürpriz oldu.
Anneciğim hiç beklemiyorduk vallahi.
Hainler. İlk yaptığımda nasıl heyecanlanmıştınız ama?
6 yaşındaydık. Uçan balon görsek heyecanlanıyorduk.
Keşke 300 olsaydık.
Oldu canım. Ben bu ikisini taşırken karnımda patlayacaktım. Bir de sen eksiktin orada.
Ay. Hadi üfleyelim o zaman.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Koş getir selfie çubuğumuzu. Bir selfie çekmezsek olmaz değil mi şimdi? Doğum günü selfie'si.
Hem bu arada ben parti istiyorum. Karar verdim.
Hani kutlamayacaktık kız?
Kızım 18 olacağız. Boru mu? Tabii ki olacak parti.
Boru mu? Nasıl konuşmalar öyle boru moru Selin'cim?
Hadi selfie.
Hadi önce dilek tutun.
1, 2, 3.
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım. Sanma tek gün bile vicdanım sızlamaz. Olan olmuş bir kere, bu kadar silip baştan yazılmaz. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Allah aşkına beni azar et.
Günaydın doğum günü ablaları. Eşek ablaları uyandırmak mı? Üstümüze atlamak mı?
Günaydın.
Günaydın.
Ablalarımın bugün doğum günü müymüş? Hı?
Doğum günü müymüş?
Doğum günüymüş. O yüzden ablaların doğum günü olduğuna göre sarılın kızlar, uyuyoruz.
Ya ne uyuması, hadi kahvaltıya tembellik etmeyin. Hadi sizi bekliyorum, tamam mı?
Tamam tamam hadi.
Hı?
İyi tamam.
Hadi.
Eşek.
Çok güzel bir gün değil mi?
Ya Selin, <laughs> kızım sen iyice kafayı yedin. Yok senin psikolojin bozuldu. <laughs> Ya dün ağlayıp sızlıyordun. Ne oldu şimdi birdenbire şey gibisin sen şey... Pollyanna <laughs> yok vazgeçtim. Efendime söyleyeyim ne gibisin? <laughs> Ben de başladım.
Nazlı. Ne diledin mumları üflerken?
Ne diledim? Tabii ki İzmir'e gitmeyi diledim. Ama pakete savaş da dahil. Sen ne diledin?
Ne dileyeceğim? Ali'yi diledim tabii ki.
Hani kızıyordun? Defolsun gitsin diyordun. Ne oldu yine?
Beni seviyormuş kızım. Haluk abiyle konuşurken duydum.
Ne?
Ya sonra sarhoş oldu. Bana da söyledi.
Yani bir dakika, Haluk ikisine senden mi bahsetti?
Üf, İsim vermedi, korkma. Ya ama sen ikinci kısma odaklansana ya. Bana söyledi diyorum. Sonra doğum günümü kutladı.
Çok tatlı, çok romantik. Savaş fasulye öküzünden hala haber yok. Doğum günüm kutlamadı ya ayı.
Nazlı, ben Ali'yi kaybedemem. Bu akşam partide resmi olarak başlatıyorum ilişkiyi. Yüzüne söylüyorum.
Hadi canım.
Bir plan yaptım. Sen de bana yardım edeceksin.
Ne yapacağım?
Bak şimdi.
Senin?